Aa, çizimi çok güzel oldu. Aferin.
Bunu şöyle yapabiliriz.
Bakalım. Çok benziyor.
Evet. Bu, bu arada ben şunu şöyle de yap.
Kontur çizdin.
Evet.
Ne kullandın?
Ya. Şöyle göstereyim.
Mum. Yok söyle. Aa, hayır, kopyayı için acele etme.
Bir mum pastel kullanalım.
Kopyayı şimdi anlatsın arkadaşlar. Yani sen neyle kontur çizdin?
Mum pastel.
Mum pastel kullandın.
Şurada da görüyorsunuz.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Senin balın mavi olacak herhalde.
Evet.
Güzel, çok güzel. Tamam, şimdi e, sırası nedir normal şartlar altında böyle bir çalışmayı yaparken? Neyi hangi sırayla yapmamız gerekiyor? İlk önce onu bir konuşalım. E, çizimi yaparsın. Sonra boyamaya geçeceğinde nasıl yapmak mantıklı? İlk önce arka planı, yani fonu, fonu boyamak mantıklı.
Evet. Evet.
Tamam mı? Doğrusu fonu boyamaktır. Sonrasında e, balık, e, kuyruğu, yüzgeçlerini boyamak mantıklıdır.
Hı hı. Hı hı.
Sonra göz boyamak mantıklıdır.
Evet.
E, sonra noktayla yapacağımız yerleri, yani pulları ve kabarcıkları ve göz bebeğini zaten pamukla çalışıyor olacaksın. En son onları yapacaksın. Tamam mı? Yani ilk yapman gereken burada boyamada fonu boyamak.
Evet. Evet.
Onu boyayacaksın. Sonra balığını, pullar hariç olan yerlerini boyayacaksın. Tamam. Şimdi peki bu, bu şekilde çizim yapamayan arkadaşların olabilir. Onlar için ben biliyorsun az önce bir çizim yaptım.
Kal. Evet, şöyle bir tane kağıt.
Heh, şunu alalım kirlenmesin. Tamam, ben böyle bir çizim yaptım arkadaşlarına örnek.
Aşırı gerçekçi, bazıları baskı sanatı yani bu çizim.
Hı hı.
Yani çok biraz fazla gerçek ama.
Tamam, evet bu çizim. Evet, annen çizdi. Tamam. Evet, bunun e, gibi e, bunu boyama kitabından bulurlarsa böyle bir e, çizim kopartabilirler. Onun dışında çıktı alabilirler. Hiç çizemezlerse çıktı üzerinden de boyayabilirler ama e, çizmek için uğraşırlarsa daha iyi olur. Şimdi bundan nasıl kopya yapabilirler arkadaşların?
Karbon kağıdı şöyle
Tamam, bir göster karbon kağıdını. Tamam. E, bu karbon kağıdını nasıl kullanacaklar? Şimdi yapacakları, çalışma yapacakları kağıdı ben sana vereyim. Şimdi bu arkadaşlarının resim yapacağı kağıt olsun.
alayım. Hı hı.
Karbonu herhalde koyacaklar, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım göster. Bu da yapacakları resim.
Şimdi
Değil mi? Düzgünce ama üst üste gelecek şekilde düzelt. Çok muntazam yapar mısın?
şimdi, şimdi kalem lazım önce.
Hayır, ilk önce burayı düzeltmen lazım. Çok düzgün yaptı. Şimdi bunları köşelerinden maşalıyorsun.
Tamam.
Maşa yoksa bant da kullanabilirler. Ya da elleriyle tutabilirler.
Bu şekilde dört kenarından maşalayacaklar, değil mi?
Evet.
Sonra ne yapacaksın? Resim kalemini eline alacaksın. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. E, o maşa olmadı, onu düzeltiriz. Tamam, şimdi anladılar. Dört kenarını böyle maşalayacaklar. Ver bakalım.
Evet.
Sonra alacaklar resim kalemini. Anlat bakalım. Alacaklar resim kalemini.
Al, alacaksın resim kalemini, sonra buraya bir resim yapacak.
Ben zaten onu çekeceğim videosunu. Hı hı. Ha, aynısını. Hayır, bir resim yapacaksınız değil. Aynısını.
Evet.
Buradan böyle başlanacak, değil mi? Tamamı olduğu gibi çizilecek. Sonra bu karbon sayesinde alttaki koyduğunuz A dört kağıdınıza tüm resim olduğu gibi geçmiş olacak.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet, istersen şu.
Bırakır mısın? Evet. Böyle geçmiş olacak çizimde. Bu karbon. Onun dışında bir seçenek daha var. Bunu ver.
Evet.
Diğer seçenek ne Pan?
Şimdi bir adet kağıdı lazım önce.
Hayır. Aydinger.
Aydın geliştim.
Aydinger.
Şimdi evet.
Aydinger'i koyar. Yine aynı şekilde maşalarsanız. Maşala bakalım.
Evet, dört tane maşa lazım yine.
Hı hı.
Şöyle maşalayayım hatta.
Aferin. Hı hı. Dört kenarı maşalanacak. Sonra bu çizilecek. Şöyle minik bir çizim örneği yap. Şu kenarını çiz bakalım. Şu maşaladığını varsayalım. Ben böyle elimle tutuyorum. Olduğu gibi gördüğünü çiziyorsun değil mi Pan?
Evet. Bu da basitmiş ha.
Tamam. Şimdi tamamını çizdiğini varsayalım Pan.
Evet.
Şimdi maşayı çıkaracaksın. Sonra geleceksin. Alır mısın bunu? Bak benim tek elim var. Heh. Şimdi resim yapacağın kağıt bu. Alır mısın?
Aldım.
Şimdi Aydın gel buraya çizdin ama bunu ters çeviriyorsun. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Taş.
Yine aynı şekilde maşalıyorsun. Maşalar mısın?
Hı.
Hı. Çizimini ters çevirdin. Kopya olması için Aydınger'de. Sadece balık sağa bakıyorken sola bakıyor olmuş olur. Çok da bir şey değiştirmez. Resminizde bir kayıp olmaz. Dört kenarını maşaladığını varsayalım. Şimdi bunu nasıl aktarıyorsun Pan? Üstünden ben sana şurasını göstereceğim. Devamını sen yapacaksın.
Hı hı.
Bu şekilde karalamanı istiyorum. Bak tam çizginin üstü tamamen kapanacak şekilde karalıyorsun.
Tamam.
Diğer boş yerleri karala. Çizginin diğer yerlerini karalar mısın? Heh. Aferin.
Hı. Bunun transferi de böyle. Tamam.
Evet, şu anda ka- tamamen karalanmıştı.
Bir ver bakalım. Şimdi boşluk kalmasın. Şöyle yakından yapalım. Sen kağıdı tut benim için.
Tamam.
Şöyle daha sağlıklı garanti olacak. Tamam. Aşağıya çıkar bakalım.
Çıkarıyorum.
Hayır, şuradan. Hı, çek. Çekelim. Bak, çek bakalım. Evet. Bak kopya aşağıda.
Hı hı.
Evet, kağıdına geçmiş. Görüyor musun? Sonra senin yaptığın gibi isterse mum pastelle kontur yapabilir ya da stabilon nerede? Bak stabiloyla da güzel olur. Hadi stabiloyla yap.
Evet.
Bu yaptığı kopya tamamını geçtiğini varsayalım. Evet, stabiloyla böyle kontur yapabilir. Sonra boyamaya geçer. Hangisi kolay geliyorsa Aydinger de kullanabilirsiniz. Karbon da kullanabilirsiniz. Doğrudan kendiniz çizebilirsiniz.
İkisi de mantıklı olur.
Tamam, bu çizimindi değil mi?
Hı hı.
Çizemeyen, bakarak çizemeyen olursa ki ben bunun fotoğrafını aha, ki ben bunun fotoğrafını da atacağım.
Eğer bizim verdiğimiz yöntemlerden kullanabilir.
Bunun, şunun fotoğrafını da atacağım.
Hı hı.
Bakarak çizebilin diye. Çıktı alırsınız belki ya da ekrandan bakarsınız, telefondan. Onun dışında Pan bunu boyayacak.
Almanız da mantıklı. Sonra
Sonra hatta
bunu da boyalı, çok güzel.
bunu da boyamak istiyor Pan. Değil mi Pan?
Evet, boyama kitabından çıkmış gibi.
Tamam. Hadi bakalım bunları boyamaya başlayalım.
Evet.